İsmet hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz inşallah.
Sağ olasın. Aşağı, aşağı Habib'in sevilen, sayılan şahsiyetlerinden birisisiniz.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederim. O
He. E, ne zaman hacca gidiyorsunuz hayırlısından?
Allah izin verirse haca yazıldık abim.
Ha.
E, bu sene çıkmadım.
Evet.
Allah izin verirse işte ne zaman nasip olursa, ne zaman kısmet olursa o zaman gideriz.
Evet.
Yani şu anda hacımıza yazılmışız yani.
Evet. İnşallah Allah gönlündekini verir hayırlısıyla.
Hayırlısı. Am- Amin, amin, amin. Cümlesine abim, cümlesine.
Ee, bu gece Berat Kandili biliyorsunuz.
Biliyorum abi.
Ee,
Allah e, bütün Müslüman e, ailesine, bütün Müslüman kardeşlerimize e, Berat Kandili aynen.
kardeşlerimize. Berat Kandilini kutluyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Aynen inşallah abicim.
Evet.
Eyvallah.
Yeryüzünde zalimlik yapanları da bu gece hürmetine Allah'a havale edeyim.
Hürmet.
Ee, Suriye'deki kardeşlerimiz kan dursun, barış olsun.
Amin, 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 amin. İnşallah, İnşallah.
Tekrar bunlar evlerine, yuvalarına dönsünler inşallah.
Dönsünler. Evet abi.
He.
Aynen.
Evet.
Aynen bu kadar abi. Başka ne diyelim?
Başka e, Habib'de durumlar nasıl aşağı Habib?
Vallahi Habib'de durumlar e, çok iyi. Geçen işte biraz tolu molu oldu.
Ha, Habib'i de vurmuş biraz hırpalamış.
Biraz <laughs> Habib'i de vurdu.
E, senin fıstığa da değdi mi?
Evet kardeş. E vallahi ben yine değmez. Değen yerler var. Kardeş kime onlarkine biraz değmiş, zarar ziyan var.
Ha,
E tabi Allah'tan gelen başta göz üstüne yapacak bir şey yok.
bir şey yok.
Yeter ki Rabbil Aleminden gelsin. Gelen ondan gelsin.
Ama şu da şu da var İsmet. Şimdi mesela bunu devamlı e, ayette de var.
Ne yapayım?
Öşür verin, zekat verin diye Cenab-ı Hakk'ın emri var.
Evet abi.
Şimdi insanlar mesela diyelim ki e, kırkta bir değil mi?
Kırkta bir. Evet. Hı.
Mesela bir kişinin kırk ton fıstığı geldi, bir, bir tonu veremeyi.
Yani.
Adam diyor ya bir ton yirmi.
Veremem. yüz kilo veremeyim.
He.
Daha değil bir tonu.
İşte şimdi e, böyle tolu, sel, fırtına vurdu mu?
Aynen.
E değil hepimiz boynumuzu bükük değil ki Allah'tan geldi.
Onlar Allah e, tabii.
E tabi Allah'tan geliyor de ama insan da kendini kendini bir muhasebeye çekmesi lazım.
Evet. Çekecek diyecekse bu niye böyle oldu yani?
He. Ben ne yaptım da bu tolu benim fıstığımı vurdu.
Bunu fıstıkma vurdu.
He. Demek ki ben zekatımı, öşrümü tam vermemişim.
Zekat aynen. Aynen, aynen öyle abi.
He, eksik vermişim.
Doğrudur.
Mal e, şeyin goncası derler ya. E, canın e,
Canın, e, malın yonga, şey, can, mal canı yongasıdır. Öyle bir laf var.
e, e, yoncası derler.
İşte dediğin gibi, demin söylediğin gibi yani e, bunun e, eşini, zekatını vermek lazım yani.
He.
Vermesen böyle olur yani.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi bir sürü böyle sizin gibi tanıdığımız kardeşlerimiz var.
Başlarız.
İşte diyor ya özümüz dönmeydi. Fıstık vermeye değil.
Evet.
Vermeye özümüz dönmeydi.
Özü dönmese o zaman Rebbil Alemin özünü iyice döndür ya, böyle olur yani. O zaman deme böyle böyle oldu yani.
Ha, vereceksin.
Ha, vereceksin ki e, Rebbil Alemin onun yerini doldurur yani.
Ha, evet.
Onun yerini fazlasıyla kat kat doldurur.
Evet.
Ama vermesen işte böyle olur yani. Yani mesela diye bu sene vurdu yani iki senenin hasilatını götürüyor yani. Sadece bu sene değil mesela geç, gelecek senenin gözler hepsi kopuyor yani.
Götür ya. Sana ya. Gözler hep koptu gitti.
O çalışan e, şeyler hepsi kopar yani. Bir şey kalmıyor yani.
Ha.
Kop, e, sadece şey kalıyor. E, ağacın kupkuru şeyi kalıyor yani.
Belki fıstık sahipleri buradan bir ders çıkarırlar belki bu e, doludan.
Dalı kalıyor. Ya çıkarlar da bizim insan bizim insanlarımız abi şeydir ya, bizim insanlarımız e, ne bileyim yani hemen unutur, unutur.
Unutuyorlar ha.
Ondan sonra ta ki başa gelene kadar. Yok gelmeden yani bunu yani biliyorlar ama hesaplarına gelmiyor yani herkes öyle yani. Yani bunun dediğin gibi bunun e, zekatını, eşini filan verse yani hem malına bereket olur hem huzurlu huzurlu yersin onun.
Huzur oldu girsin tabii.
Yani e, ne bileyim yani. Ya ama dediğin gibi işte bizim insanlarımız aç gözlü.
Hı.
Aç gözlü abi, aç gözlü. Yani şükür yok yani ha.
Şükür yok, evet doğru.
Şükür yok. Şükür olmazsa o şükür olmayan yerde ne bereket olur, ne e, huzur olur, ne hayır olur.
Hayır olur.
Hiçbir şey olmaz yani. Ha böyle olur yani.
Evet, evet.
Ya öyle abi.
Peki İsmet abi, teşekkür ettik röportajın için.
Ben teşekkür ederim abim benim. Eyvallah, eyvallah Necati abi.
Aşağı Habib'in sevilen sayılan şahsiyetlerinden birisisiniz.
Baş, baş tacısın, sağ olasın.
Birecik sevenler de sizi seviyor.
Eyvallah, baş tacısın Necati. Siz de aynı şeker gibi abimsin.
Evet. Teşekkür ederim.
Seni seviyoruz yani Necati abi.
Biz de sizleri seviyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah abim benim.